Doritos tadında Ruffles, Ruffles tadında Doritos. Hadi deneyelim. Kendi Doritos şeklinde. Ruffles'ın ketçap aromasıyla aynı tat. Sadece şekli değişik. Bunu şöyle koyayım. Peki Ruffles tadında Doritos bakalım. Doritos Taco'nun kokusu aynı. Bakalım şöyle şekil tırtıklı. Bu çok güzel. Ben Ruffles'ın taco aromalısını daha çok beğendim. Doritos da güzel. Ketçap yakışmış, normal ketçaplı cips tadında. Ama ben bunu daha çok tercih ederdim. Bu daha güzel. İkisini de beğendim ama. Alıp yenilebilir.